bin dokuz yüz elli üçte e, <clears throat> Yusuf Kocagöz'ün yanında e, bin dokuz yüz elli dokuzda askere gidene kadar orada çalıştım. Kendimi, terziliğimin gelişmesi de askerlikte çalıştığım için e, resmi elbise hususunda olsun ve Eskişehirli bir arkadaşımız vardı, bayan işi biliyordu, ustalarımız bilmiyordu. Ondan tecrübe sahibi oldum. E, dükkan açalı altmış ikinci yılım e, vergi mükellefi olarak. E, bin dokuz yüz altmış birde askerden geldim. E, Muratlı'da şimdiki belediyenin karşısında e, altmış birin yedinci ayında dükkan açtım ve o günden beri de vergi mükellefiyim. E, işimi hala devam ettiriyorum. İşimi çok seviyorum. Terzilik çok ince iştir. Puntalı robotifte çalışma vardır. Şu anda o iş bana ağır geliyor. Çünkü iğnenin girip çıktığı yeri görmek gözümün biri e, ameliyatlı, pek normal görmüyor. Biri normal görüyor. E, görünen işleri hep kendim yapmışımdır. Konfeksiyon usulüdür. Terzilik mesleği bitti. Fakat e, devam ettirene iş var. Çalışana, severek iş yapana, özene özene iş yaparsan müşteriyi daima memnun edersin. Bugüne bugün ben işsiz kalmıyorum. Hayatımda geçen hafta ilk olarak biri sipariş takım elbise istedi.
E, yapamayacağım dedim. E, fakat ondan sonra samimi bir müşterim geldi. Halihazırda e, kesmedim. Dedi istersen bir ayda dik, istersen kırk beş günde dik. E, bana siparişini verdi. Dikmeye çalışacağım. Şöyle şey yapayım. Ee, yanımda çalışanlardan bütün kardeşlerim hepsi iş sahibi oldu. Konfeksiyon atölyeleri açtılar. Ee, Tekirdağ'da bir kalfam e, işe devam ediyor. E, İstanbul'daki kardeşlerimden iki tanesi emekli oldu, ayrıldı. Ve aralarında iki tane kalfam da rahmette kaldı. Nur içinde yatsınlar. Benim okuyamayan gençlere tavsiyem meslek sahibi, meslek okullarını tercih etsinler, işsiz kalmazlar. Yaşım şu anda seksen dörde girdim. Bu sene sonuna kadar devam edeceğim. İki bayramım var. Elimdeki malları ne kadar azaltabilirsem e, <clears throat> bırakma niyetim var.